Değerli dinleyenler, Çorum'dan merhaba. Ben Bülent NAYKI, apartman ve site yöneticisi. Bugünkü video anlatımımda mantolaması tamamlanan ya da daha önce mantolama yapılmamış binalarda, sitelerde kat maliklerinin, kiracılarının gelişigüzel bir şekilde apartmanın dış yüzeyine klima motoru taktırması, ilan panolarını kendi reklam dükkanlarına ait reklam panolarının boyutlarını istediği şekillerde binanın mimarisini bozacak şekilde uygulama yapmaları, bununla alakalı yapılan bir takım hatalarla ilgili insanların mağduriyetinin giderilmesi, onlara da ortak bir çözüm bulunmasıyla alakalı pratikten bilgiler aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kat maliklerinin 5'te 4'ünün yazılı rızası alınmadan hiçbir kat maliki apartmanın bina yüzüne benim de buradan arsa payı oranında faydalanma hakkım var diyerek kendisi klima motoru taktıramaz. Daire içlerinden bahsetmiyorum ya da dükkan içlerinden bahsetmiyorum. Kendi dairesini, iş yerini, mesken vasıflı yerini istediği gibi kullanabilir. Yani dükkanın içerisine motorsuz, normal sade klima dediğimiz klimaları takabilir. Ama iş binanın yüzeyine geldiği zaman işte bu noktada 5'te 4 kat malikinin yazılı rızasının alınması gerekir. Bununla alakalı kanun zorunlu bir toplantı organizasyonu yapılmasını öngörmüyor. Sadece 5'te 4 yazılı rızayı öngörüyor. Peki bu yazılı rıza alınmadan takılanlarla ilgili ne yapabilir? Burada yapacağımız iyi niyet çerçevesinde gerçekten zarar görüyorsanız, mimarinin, binanın mimari görünüşü de bozuluyorsa öncelikli olarak ikili ilişkiler içerisinde ricamızı yapacağız, kaldırılmasını isteyeceğiz. Bu uygulamada sahada pek mümkün olmuyor. Yani şimdi oraya o kadar masraf yapmış dükkan için gerçekten de çok sıcak. Antalya gibi, İzmir gibi, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde yerleri düşündüğümüz zaman çok sıcak. Onun da oradan bir fayda sağlamak istemesi. Şimdi bazı Yargıtay kararlarına baktığımız zaman klimanın takılması için bütün kat maliklerinin yazılı rızasını istiyor. Bazı kararlarımızda da, mahkeme kararlarımızda da burada bir zorunluluk arz ettiğini, işte bölgelerin çok sıcak olduğunu ve alternatif başka da bir yer olmadığı için klima motorunun oraya takılmasına ön açıyor. Ama esas bizim bakacağımız burada Yargıtay kararları olacağı için yerel mahkemelerin kararından bahsetmiyorum. Yargıtay kararlarında da 5'te 4 yazılı rızayı arıyor. Onun için 10 bin lira, 15 bin lira verip şimdi klima motorunu taktırıyoruz, klimayı taktırıyoruz. 3 ay sonra birisi müdahalenin önlenmesi davası açıyor ve bu noktada eğer yazılı rıza yoksa hiçbir şekilde klima motorunun o bina yüzeyine gelen kısmını kullanamıyorsunuz. Yani onu oradan kaldırıyorlar. Peki klima motorunu da ayırdık. 5'te 4 yazılı rıza. Peki 20 daireli bir bina için altlarında da dükkanın olduğunu düşünelim. Bir örneklendirme yapalım. Şimdi dükkanın arsa payı 70, kapladığı metrekare cinsinden baktığımız zaman genişliği 120'ye uzunluğu 3 metre 4 metre boyunda bir tane reklam panosu asmış. Diğerlerine baktığımız zaman 1'e 1, 50'ye 70 ebatlarında reklam panoları asılmış. Reklam panosunu elbette ki kullanabiliriz. Kendi binamızın, iş yerimizin sınırlarını taşmayacak şekilde. Yukarıdaki daire de bundan rahatsız olmayacak, aşağıdaki daire de bundan rahatsız olmayacak. İki daire arasında kendi sınırlarımızı aşmayacak şekilde ilan panosunu biz oraya yapabiliyoruz. Bunun için öyle bir 5'te 4 çoğunluk ya da yazılı rıza aranmıyor. Buradaki bakacağımız husus bize düşen arsa payı oranındaki, yani oradaki 20 metre ise 20 metre, 10 metre ise 10 metre alanı dışarıya taşmayacak ve mimarisi bozulmayacak şekilde uygulamalar yapmalıyız. Umarım faydalı olmuştur.